Kompakt bir iş cihazı seçerken en çok karşılaştığım sorunlardan biri cihazların genellikle Intel'lere, AMD'lere U serisi işlemcilerle gelmesi. H serisi işlemcili bir cihaz baktığımız an çoğunun ayrık ekran kartı ile birlikte geldiğini görüyoruz. Fakat ben de dahil birçoğumuzun iş ortamında kullandığı cihazlarda ayrık ekran kartının grafik performansına ihtiyacı olmayabiliyor. Çünkü ihtiyaç duyulmayan bir ayrık ekran kartı demek daha düşük pil ömrü, daha büyük ve kaba cihaz, daha yüksek güç tüketimi ve dolayısıyla ısınma ve gürültü demek. O nedenle ayrık ekran kartı olmadan H serisi işlemciler barındıran kompakt cihazlar benim hep ilgimi çekmiştir. Bugün de bu cihazlardan birini ve çoğu yabancı kaynakta 2021 yılının en iyi Ultrabook cihazı olarak görülen modellerden birini inceleyeceğiz. Lenovo Yoga Slim 7 Pro. Öncelikle ürünü incelemem için gönderen Lenovo'ya teşekkür ediyorum ve bu vesileyle ürünle ilgili paylaştığım tüm test sonuçlarının ve yorumların bana ait olduğunu, videoyu sizden önce kimsenin izlemediğini belirteyim. Hazırsanız daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Cihazın konfigürasyonuna baktığımızda benim ilk dikkatimi çeken doğal olarak az evvel de bahsettiğim gibi H serisi bir işlemciyle gelmesi. Ryzen 7 5800H işlemci aynı zamanda entegre Vega 8 GPU ile de geliyor. İlaveten benim elimdeki cihazda 16 GB DDR4 bellek ve 1 TB da NVMe SSD bulunuyor. Sol tarafta 2 adet USB-C portu, sağ tarafta 1 adet USB-A portu ve 3.5 mm ses portu bulunuyor. Aynı ürünün Pro olmayan modelinde daha fazla port olması açıkçası biraz şaşırtıcı ama muhtemelen H serisi bir işlemci ve buna bağlı olarak daha büyük bir anakartla geliyor olması portlarla ilgili kısıtlama yaratmış olabilir kasada. 1.3 kilo olan bilgisayara 95 Watt USB-C şarj adaptörü de eşlik ediyor. Klavyeye baktığımızda yumuşak basma hissiyatı ve geri bildirimiyle düşük tuş profilli klavyeler arasında en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Trackpad de fena değil. Ben de bulunduğu haftalar içerisinde mümkün olduğunca sadece trackpad'de kullanmaya çalıştım ama çoğunlukla elimin mouse'a gittiğini de söyleyeyim. Yani MacBook'lar düzeyinde bir trackpad kullanımı beklemeyin. Pro olmayan modeli incelediğimde çok beğenmiştim. Sadece iki kusur dikkatimi çekmişti. Bunlardan biri ekranın daha iyi olabileceğiydi. 300 nit parlaklıkta Full HD 16'ya 9 bir ekran vardı. Pro modelde ise 14 inç 16'ya 10 1800p bir ekran var. Yani bu da zaten 14 inç bir dizüstü bilgisayar için ideal çözünürlük denebilir. 400 nit parlaklığa ulaşan ekran aynı zamanda 90 Hz yenileme oranına da sahip. 2021 model çoğu cihazda olduğu gibi 720p bir web kamera bulunuyor. Kameranın vasat olduğunu söyleyebilirim fakat Windows Hello desteğine sahip ve son derecede düzgün çalışıyor. Kozmetik açıdan da cihaz son derece şık bir kasaya sahip. Peki bu kompaktlıktaki bir cihazda Ryzen 7 5800H nasıl bir deneyim sunuyor? İlk olarak şunu söyleyeyim, cihazı kullandığım ve normal kullanımın çok daha üstünde stres testine maruz bıraktığım zamanlarda cihazda rahatsız edici bir ısınma tespit etmedim. Standart kullanımında son derece sessiz bir cihaz. Testler esnasında tabii ki fan sesi duyuluyordu fakat fan sesiyle ilgili söyleyeceğim diğer bir detay da tıpkı Pro olmayan modelde olduğu gibi tok bir fan sesi olması, yani o çok fazla kulak tırmalayan tiz bir ses duyulmuyor. Ben tabii bildiğiniz gibi Cinebench testini cihazın uzun süreli performansında ve güç kablosu çıkartıldığındaki performansında bir kayıp var mı diye görmek için yapıyorum. Ve cihaz bu testi kusursuz bir şekilde geçiyor. Tek döngü testine baktığımızda aynı işlemcinin daha büyük kasalardakine kıyasla Bir tık daha düşük performans verdiğini görüyoruz fakat bu performansı 10 dakikalık ve 30 dakikalık testlerde de tamamıyla koruyor. Daha da güzeli, güç kablosunu çıkarttığımızda da performansta herhangi bir değişiklik yok. Pro olmayan modelde bir de SSD hızlarının düşük olduğunu söylemiştim. Burada öyle bir sorun da görünmüyor. Cihazdaki SSD'nin Blackmagic Disk Speed Test'te okuma hızı saniyede 2900 MB, yazma hızı da saniyede 2700 MB civarında. Ryzen 5000 serisinde PCI Express 4 desteği olmadığı için PCI Express 3 SSD'ler arasında bunun en hızlılardan biri olduğunu söyleyebiliriz. O zaman işlemcinin de ön bellek hızının da SSD hızının da karma bir şekilde devrede olduğu dosya arşivleme hızına beraber bakalım. Test amaçlı kullandığım çok sayıda karışık dosyadan oluşan 30 GB'lık bir klasörün 7-Zip ile zip formatında arşivlenmesini cihaz 10 dakika 26 saniyede tamamlıyor. Pro olmayan modelde bu süre 12 dakika 40 saniye, M1 çipli MacBook Air'de de 11 dakika 30 saniye. Aynı zamanda bu incelikte kasalarda çok fazla gördüğümüz Intel 11370H işlemcisinde de arşivleme işlemi 12 dakika 25 saniyede bitiyor. Yakın zamanda test ettiğim cihazlar arasında yalnızca M1 Pro çipli 14 inç MacBook Pro'nun daha hızlı olduğunu görüyoruz. İş ortamında en çok kullanılan uygulamalardan biri de Microsoft Excel. Excel'i genellikle güçlü bir sistem gerektirmiyor gibi düşünürüz ama içindeki formül ve veri sayısı arttıkça cihazı ne kadar hantallaştırabileceğini de biliyoruz. Çok sayıda sayısal veri ve hesaplama barındıran test amaçlı kullandığım Excel dosyasının tüm formüllerini baştan hesaplatmak istediğimde cihaz dosya ilk açıldığında 48 saniyede işlemi tamamlıyor. Intel 11370H işlemcisi aynı işlemi 1 dakika 1 saniyede tamamlıyor ve Intel'in gene AMD'de olduğu gibi 8 çekirdekli olan 11800H işlemcisi de aynı işlemi 56 saniyede bitiriyor. Tabi burada kıyasladığım 11800H işlemcili dizüstü bilgisayarında Yoga Slim 7 Pro'ya kıyasla çok daha büyük bir cihaz olduğunu da söylememde fayda var. Handbrake üzerinden video işleme hızlarına baktığımızda 10 dakikalık saniyede 24 kare DCI 4K yani 17'ye 9 açıklık oranında çekilmiş bir videonun saniyede 30 kare 16'ya 9 Full HD bir videoya çevrilmesini, yani kabaca sosyal medyada paylaşacak forma getirilmesi işlemine baktığımızda cihaz işlemi 8 dakika 15 saniyede tamamlıyor. Pro olmayan model aynı işlemi 11,5 dakikada bitirmişti. M1 MacBook Air'de bu süre 11 dakika, M1 Pro MacBook Pro'da da 7,5 dakika civarında. 11370H işlemcili cihazda 8 dakika 44 saniyede işlemi tamamlıyor. Burada gene yalnızca M1 Pro çipli MacBook Pro'nun öne geçtiğini görüyoruz. Tabi giriş seviyesi de olsa herhangi bir ayrık Nvidia ekran kartlı cihazın daha iyi sonuçlar alacağını da belirteyim. CPU'nun Blender performansına baktığımızda BMW sahnesinin renderının 4 dakika 25 saniyede tamamlandığını görüyoruz. Pro olmayan modelde 4 dakika 44 saniye sürmüştü. Yani çok fazla fark olmasa da daha hızlı tamamlıyor. 11370H işlemcisi aynı sahneyi 8,5 dakikada ve hatta 8 çekirdekli 11800H işlemci bile 5 dakika 22 saniyede tamamlamıştı. M1 çipli MacBook Air 5 dakika 40 saniyede, M1 Pro çipli 14.3 MacBook Pro'da 4,5 dakikada işlemi tamamlıyor. Bu tabi render'ı tamamen CPU'ya yaptırdığımız zamanki senaryo. Blender'da GPU tarafında donanımsal hızlandırma desteği olan cihazlarda, yani Nvidia ekran kartlı herhangi bir cihaz ya da Blender 3.1 Beta'yı kullanıyorsanız Apple Silicon çipli cihazlar daha hızlı olacaktır. Fotoğraf düzenleme performansı için de Affinity Photo'nun dahili benchmark'ını kullandım. Vektör performansına baktığımızda daha ziyade CPU performansından yararlandığı için Ryzen 7 5800H'nin burada oldukça iyi performans verdiğini görüyoruz. Burada yalnızca M1 çipli MacBook Air daha iyi sonuç almış. Yani hem 4 çekirdekli hem 8 çekirdekli H serisi Intel işlemciler burada geride kalıyor. Tarama performansına baktığımızda bu GPU ağırlıklı olduğu için ve çoğunlukla CPU ve GPU bir aradayken daha iyi sonuç verdiği için entegre GPU'ya rağmen burada Vega 8'in MX450 gibi giriş seviyesi bir ekran kartından daha iyi sonuç verdiğini görüyoruz. Ama tabii Intel Iris Xe grafiğe baktığımızda neredeyse Vega 8'in iki katına yakın bir performans veriyor. M1 çipli MacBook Air zaten daha evvel de paylaştığım gibi fotoğraf ve video düzenleme kodlarında farklı bir mertebede. CPU performansının yüksekliğiyle işlerimizi hallederken en azından basit bazı oyunlar oynanabiliyor mu diye merak ettim tabii. Full HD yüksek ayarlarda CSGO'yu test ettiğimde 90 civarı FPS aldığımı görüyorum. Yani burada ekranın yenileme hızının hakkını verecek bir performans alabiliyoruz. Zaten CSGO hala OpenGL kullandığı için GPU'ları çok verimli kullanmıyor. Yani CPU performansı burada biraz etkin oluyor. O yüzden Vega 8'e rağmen 5800H işlemcinin artısı oluyor burada. Civilization 6'ya baktığımızda da 1800p'de, yani doğal çözünürlükte orta ayarlarda 44 FPS civarı, çözünürlüğü 1200p'ye düşürdüğümüzde de 60 FPS civarı aldığımızı görüyoruz. Yani oyun cihazı olarak tabii ki görmemeliyiz. Hatta herhangi bir yüksek grafik gücü gerektiren kullanım senaryosu için uygun değil bu cihaz. Fakat CPU performansı ağırlıklı işlemler için ve genel kullanım için incelediğimde gerçekten de geçtiğimiz yılın en iyi Ultrabook cihazları arasında görülmesini haklı bulduğumu söyleyebilirim. Diğer bir güzel detay da cihazı uykuya aldığımda bir güne yakın vakit geçmesine rağmen uyandırdığımda şarjının %2 %3 civarında gittiğini görüyorum. Bu da Windows cihazlarda çok sık gördüğümüz bir şey değil. Genellikle uykuda unuttuğumuz cihazı açmaya kalktığımızda kapandığını fark etmemiz işten bile değil. Evet arkadaşlar, bu cihaz kimler için uygun derseniz iş ortamında spesifik olarak grafik gücü gerektirmeyen çoğu kullanım senaryosunda Yoga Slim 7'yi beğenen ama ekranı daha iyi olsaydı diyen, kompakt bir tasarımda H serisi AMD işlemci isteyen ve bütün bunları mümkün olduğunca gürültüsüz ve pil ömrü de uzun bir cihazda isteyen tüm kullanıcılar için ideal bir cihaz diyebilirim. Cihazın bir de Intel işlemcili versiyonu var. 35 Watt termal dizayna sahip H serisi işlemciyle geliyor. Yani 4 çekirdekli. Fakat Intel versiyonunda hem Iris Xe entegre GPU Vega 8'e göre biraz daha hızlı hem de bazı konfigürasyonlarında giriş seviyesi de olsa Nvidia MX450 ekran kartlı olan modellerde mevcut. Özetle grafik gücü o modelde daha iyi ama CPU performansı da AMD versiyonunda daha iyi. Bunlar dışında cihazlar aynı. Kullanım senaryonuza göre iki model arasında tercihinizi de yapabilirsiniz. Ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa videonun altına yazmayı unutmayın. İlaveten bu videoda yer yer bahsi geçen M1 Pro çipli 14 inç baz model MacBook Pro'nun da incelemesi gelecek. Bunu da kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.